Murat Bey, Perşembe günü AK Parti'nin 4 milletvekili ve il başkanı AK Parti Edremit İlçe Başkanlığı'nı ziyaret etti. Siz bu programla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, teşekkür ediyorum. Perşembe günü AK Parti İl Başkanımız, aynı zamanda 4 milletvekilimiz AK Parti ilçe teşkilatını ziyaret ettiler. Geliş sebepleri sanıyorum ilçe başkanlığı için bir takım arkadaşlarımızla görüşmüş olmaları. Tabii ki bir an önce ilçe başkanlığımızın atamasının yapılması lazım. Partimizi bir an önce aktif hale getirmelerinden ötürü. Ancak ben tabii bununla ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama Üstad Necip Fazıl'ın bir cümlesi var. Onu ben Perşembe günü partimizi ziyarete gelen vekillerimizle, özellikle Mustafa Can Bey ve il başkanımızla alakalı vekillerimize şunu söylemek istiyorum. Üstad Necip Fazıl der ki, helallik almadan göçmeyin. Öteler günlük güneşlik değil. Dolayısıyla ben bunu Üstad Necip Fazıl'ın bu cümlelerini o gün partimizi ziyaret eden milletvekillerimizle il başkanımıza söylüyorum. Yani helallik almadan kimse göçmesin. Çünkü Necip Fazıl'ın dediği gibi öteler günlük güneşlik değil der Üstad Necip Fazıl.